Taha abinin e, Truth or Dare, böyle bir film mi çıktı Truth or Dare diye?
İzledim, izledim. Çok güzel.
Nasıl?
Evet evet var.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hı hı.
Ee, İlkan çok güzel dediyse muhtemelen film yorumu gelir mi?
Çok kötü bir filmdir büyük ihtimal.
Ee, film yorumu gelir mi diye düşünmüyor değilim. Bakalım duruma göre.
Güzel. Gerilim filmi bu arada.
Sony'nin Sony Ericsson vardı bir ara telefon. Aga be. Arkadaşlar Assassin's Creed Valhalla e, ayın onunda çıkıyor. E, Ubisoft e, bize yollamadığı için e, erken erişimi daha erken bir yayın patlatamıyoruz. Onunu beklemek durumundayız.
Gençlerler, sekserler, ölürler.
İlkan, filmi izlediysen bir çıtır konusundan bahsedebilir misin bize? Öyle boşuna izlemeyelim.
Konu tamam. Bir tane, eee, grup var, arkadaş grubu tatile gidiyorlar.
Kesin biri ölüyor amına koyayım.
Orada Yok, biri ölmüyor. Çok kişi ölüyor. Eee, doğruluk mu cesaretlilik mi oynuyorlar ama büyü
Ne oynuyorlar?
Cesaretlilik mi
Ne
büyülenmiş.
oynuyorlar?
oynuyorlar?
Doğruluk mu cesaretlilik mi oynuyorlar? Lilik mi oynuyorlar?
Evet tamam hadi tamam hadi. O, o yine olur.
Eee Eee, başlıkta cesaret mi yazıyor ona bak. Neyse. Eee, şey, büyülü bir tane büyülü bir tane yere giriyorlar.
Cesaretlik doğrusu olan.
Büyülü. E.
Ha ha, bu oyunu bu oyunu en son oynayan kişi ölmemek için başka insanlara dağıtması lazım. Başka insana sorması lazım. Doğruluk mu cesaret mi diye.
Evet.
Kolay bir oyun.
Eee, o zaman kendisini kurtarıyor. Herkesin bir sırası var. Sırası gelen kesin
E bayağı testere kafası bir şey bu.
Ha ha, doğruyu söylemezse ölüyor. Ya da cesaret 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 o görevi yapmazsa ölüyor.
Doğru söylerse ölüyor. E tamam doğruyu söylesin hepsi çıksınlar oradan yani. Neyin kasıntısı bu?
İşte bazı ama çok değişik sorular var.
Allah Allah. İyi hadi bakalım.
Aslında bu bir iblis.
Hollywood
Bu bir iblis.
Ha ha, iblisin bir oyunu.
Haydi be oradan.
Oğlum öyle iblis miblis İlkan. Öyle işlere sokma bize ha.
Ben söylüyorum. Buyurun.
İzleyelim bakalım.
sinemasının genç
Ben neye başladım? Queen's Gambit'e başladım. Hatta neredeyse bitirmek üzereyim. yedi bölümmüş zaten. beşinci bölümdeyim şu anda. Spoiler vermeyin rica.
neslini topluca bir etkinliğe gönderip
Vereyim mi?
Verme.
öldürdüğü altı milyon iki yüz yetmiş dört bin üç yüz on ikinci bu yapımda ablamız YouTuber, üsluplu görünen gevşek ve bir o kadar da içten pazarlıklı bir kevaşedir. Evet, kevaşeliğin nedenini <laughs> ileride anlayacaksın. Havalar gevur şeyi gibi yanarken alev alan
Bu abla YouTuber. Bunlar da büyülü bir yere gidiyorsa kanal herhalde Nova Prospect kanalından mı abla?
<chuckles> Merhabalar ben Tamam.
Evet.
Amerikalı gençler durup dururken Meryem ne olur o sikko videolarını sonra çekersin. Olmaz Damla, biraz daha para kazanıp sen gibi Bostancı sanayide estetik yaptıracağım. Bak harika bir fikrim var, bizimle tatile gel, hepimiz ölelim.
<laughs>
Aa kabul. Abiler ablalar Amerika'nın yüz ölçümü dar geldiği için Meksika'ya giderek hardcore tatil yapıyorlar. Şimdi bakın, bu abla buna yanık. Bu da
Az siktir. Lan Scott.
Travis hayır. Ay Travis ne abi? Teen Wolf.
Travis mi?
Aynen amına.
Travis Scott.
Teen Wolf. Hayır, Scott deyince hep aklıma Travis geliyor o yüzden.
Evet, bizim Teen Wolf Scott işte. Oğlum az mı izledik be seni reis?
Evet evet. Alpha.
Nerede Stilinski? Nerede Stilinski?
Ne diyorsunuz ya?
Silas.
Buna
Silas.
Tamam, Stiles Stilinski değil mi soyadı?
Doğru pardon.
yanık. Peki aslında bunun manitası kim? Bu. Şimdi göz, nizam, izan ve on yedi I Q'su olan her erkek birey kimi seçer? Tabii ki bunu. Ötekini seçiyorsan zaten Netflix senin için bir film yapsın amına koyayım. Bütün tatil Meksika namus elçisi gibi gezen ablamız tatilin son günü partide bu abiyle tanışır. Abi der ki gelin hepinizi bir yere götüreyim, oyun oynarız. E tabi sevişiriz diyemediği için oyun oynarız diyor. Haklı olarak bunların hepsi de diyor ki kesin bu velet bizim kankimizi gondikleyecek. E zaten <laughs> ölmeye geldik, tatil bitti, hala sapasağlamız, neden haritada olmayan bir ormana gidip ölmeyelim diyorlar ve yola düşüyorlar. Oğlum üç seçenek var. Ya biz Türkler çok zekiyiz, ya bu Amerikalılar tüm dünyayı salak sanıyor, ya da kendileri uber gerizekalı. Oyun oynamaya gittikleri yer burası. Kanka burası ya. Bak beni sik, oraya götüremezsin. <laughs> Hayır, gittiğimiz kadroda bu değil. Adriana Lima olsun giderim. Hiç affetmem.
Gidilir bu arada.
Şu an yalan söylemeyeceğim.
Adriana Lima e, doğrultusunda mı söyledim bunu, yoksa Adriana Lima olmadığı senaryoda da mı gidersin oraya?
Ha, hayır. Olmadığı senaryoda mesela bu kadar kalabalık bir insansın.
Evet kalabalık gider.
Böyle bir aktivite yapmak istemez misin?
E, istemem genellikle bu arada.
Genellikle mi? Değişiyor mu mesela bu?
E, değişebilir. Genellikle istemem. O gün çok adrenalin, e, Adriana Lima değil, Adriana değil, Adrenalina havamdaysam e, oraya
Adriana Lima.
Aha.
giderim. Ama havama bağlı.
<chuckles> Ulan
Aga yani Meksika'ya kadar gitmişsin anladın mı? Havan var.
E, Viva la Mexico der girerim oraya. Bu şekilde
Aynen öyle.
Ulan dayı ne pis adamsın ha.
bu şekilde söyleyebilirim. Evet, devam edelim.
Gelirim. Anasını bile şey ederim oranın. Ruh, cin alayının amına korum. Neyse. Özet olarak oynayacakları oyun tarihte bu tarz yapımlarda hiç karşılaşmadığınız bir oyun. Nedir?
Şişe çevirmece.
Şişe çevirmece. Hiç de bilmeyiz nasıl oynanır. E ne oynuyoruz? Şişe çevirmece. Harika fikir ya. E nasıl oynuyoruz? <laughs> Şişeyi götümüze sokacağız. Şişesiz oynayalım ya en iyisi. Sonuç olarak oynuyorlar, eğleniyorlar falan derken bunları buraya getiren bu dingil bir anda oluyor dabbe. Meğer oyunda dediğini yapmazsan ölüyormuşsun. Hadi canım. Ya ne oluyor, kanalıma abone olmadan gidemezsin. Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Abi dabbe oluyor diyor ya. Yani davranışsal bakımından mı yoksa görsel bir dönüşüm de geçiriyor mu?
Yok. Yok geçirmiyor. Adam biliyor tüm bu iblis olaylarını o yüzden.
Adamın tip full bu yani.
Ve oyuna ha, oyu Yok oyuna ne kadar çok insan katarsan sıran o kadar geç geliyor.
Öyle canavar manavar yok.
Hani normal bir sıra var ya.
Nasıl sıraya? Ne sırası?
O yüzden bu çocuk oyuna bir sürü insan katmak için bunları buraya getiriyor.
Kendi ölmesin diye mi?
Yani sıra uzasın diye başkaları da bu cevap sıra sıra sorular soruluyor ya herkese.
Tüp kuyruğu yapıyor yani.
Aynen öyle.
Anladım.
Hayatımda izlemediğim en kötü film.
Gerçekten ben de şu an daha duydu. Yani buna İlkan çok güzel dedi. Film geleceğine şu andan eminim. Bak daha altı dakika var.
Allah aşkına oyun ne derse yapmalısın, tamam mı?
Buraları zaten bir şey değil ki.
Doğruluk dersen doğru söyle. Cesaret dersen ne diyorsa yap bak öleceksiniz, beni dinle amına koyayım. Tabi ne oluyor dersiniz, bu abiyi kimse takmıyor. Öyle takmıyorlar ki. Bu filmi niye Netflix almadı ki ya? Niye be? E sen gaysin yani, sonuçta almalıydı. Evet, bu filmde gay var ama Netflix'te yayınlanmıyor. Bizim Meryem abla her yerde doğruluk mu cesaret mi yazısı
Sen nereden izledin bunu İlkan? Amazon Prime falan mı bu?
Ben söyleyebilirim.
Yok, korsan.
Ne?
Full H D izle.
Ha, H D film cehennemi nokta com'dan izledim. Tamam. Evet.
Ben genelde yedi yüz yirmiden izliyorum.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Sen normalde oturup bu tarz filmler çok izleyecek bir tip değilsin. Ee, sanki manitasyonla oturulup izlenmiş gibi geldi bana.
Arkadaşlarla, manitasyon değil.
Arkadaşlarla peki bunu izledikten sonra ergen bireyler olarak gaza gelip siz de şişe çevirmece oynadınız mı?
<unintelligible> Hayır, oynamadım.
Tamam. Ee, İsmet bir şey diyordun.
Ben İlkan'ın nerede izleyeceğini söyledim.
E, nerede?
Sö- söyleyecektim. Doğru tahmin etmişim. H D Film Cehennemi.
Ee, evet, evet, evet.
Eyvallah.
görmeye başlıyor. Tabi hiçbirini sallamıyor derken bir gün kütüphanede doğruluk mu cesaret mi Meryem?
Ha, yüzler böyle oluyor.
Ha?
Ananı sikeyim, bu ne lan?
İşte çok korkunç, çok gerilim. Bu gü- bu korkutuyor zaten.
Bu ne oğlum? Gerçekten böyle bir insan var işte TikTok'ta o Joker yapan adam yok mu?
İzle, izle. <chuckles>
O böyle.
Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Hayırdır amına koyayım.
Doğruluk mu
Doğruluk mu cesaret
Aga şimdi doğru der
cesaret mi?
mi? Ay doğruluk.
geçersin, bu kadar aptallık olmaz.
Damla
Damla sevgilisine
Hayır, cesaret demek istemedim.
sevgilisine aşık mı?
aşık mı?
Hayır, sürekli başkalarıyla seksiyor, aldatıyor falan.
Ne diyor lan bu?
Lucas bekle. Sandığın gibi seksmiyorum.
Tabii kıza kimse inanmıyor. Herkes taşak geçiyor derken o gruptaki arkadaşları tek tek ölmeye başlamasın mı? Olaylar neye biniyor?
Bak bu yanlış yapıyor.
Ciddiye.
Yapmıyor, ölüyor.
Bunlar olaylar, bu da ciddi. Binip gidiyorlar. <laughs> Arkadaşlar bakın, oyun
<laughs> Tabi mizaj.
gerçek tam mı? Eğer gerçek değilse ben de YouTuber değilim yani. Hacı bir anda karşılarına Jokervari tipler çıkıp doğruluk mu cesaret mi diyor. E tabi bunlar oluyor mal. Nasıl kurtulacağız, nasıl edeceğiz diye kafayı yiyorlar. Hikayenin başında ilk oynarken tüm erkekler doğruluk mu cesaret mi diye sorulduğunda cesaret amına koyayım tabii ya.
E tabi e, erkekler cesaret diyor manitalara e, yol yapmak için. Doğruluk diyen erkek görülmedi zaten şu zamana kadar.
Yani <laughs> derken
Cesaret amına koyayım ya. Orada tabi şey bekliyor. Yanındakini git öp. <laughs>
Bunu sik. Aykut Elmas'ın vardı ya o çok.
Oğlum İlkan sen ne diyorsun ya?
Hayır öyle değil ya. Aykut Elmas Vine.
Ya İlkan yollamayayım yollamayayım diyorum. Yani senin şu an bu yaptığın gerçekten bu nasıl, bu ne kadar patavatsız bir girişimdi ya.
Hatırlayacaklar ki ama komik ya.
Ben hatırlamadım, öyle bir şey yoktu.
Ben de hatırlamadım bu arada da. Neyse tamam.
Aykut Elmas kim oğlum?
Ha, Şi-
Baktılar herkes ördek gibi avlanıyor.
Ben geliyorum bir bir süre sonra.
Şimdi arkadaşlar her sorulduğunda doğruluk diyoruz, tamam mı?
Şirin Baba'ymış.
Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk abi. Tabii hikayenin bir noktasında üniversite
Bir şey söyleyeceğim. Peki bu hikaye mesela bunlar İlkan bu arada beş dakika timeout yememenin tek sebebi şu anda sana bu şeyle filmle ilgili sorular soracak olmam.
Evet.
Ee, bir şey soracağım. Bunların bu çilesi bitmiyor mu yani? Ne zaman bu doğruluk bu cesaret mi tipler kaybolmaya başlıyor?
Hepsini.
Kaybolmuyor. Ee, şey büyünün bozulması lazım. O iblisin kaybolması lazım ama iblis kaybolmuyor. Ee, zaten devamında da filmin sonunda da bir şey yapıyorlar. Hani sıranın uzaması lazım ya. Ne kadar çok insan katarsan sıranın o kadar uzayacak ki kendisi.
Evet.
Onu yapacaklar.
Anladım, anladım. Başkalarını da kurban edecekler yani bu hikayeye.
Ki ikinci film gelsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şirin Baba. Bir Şirin Baba alabilir miyiz İlkan?
Şirin Baba.
ergeni bir kızımız çıkıp on altı milyon yedi yüz kırk sekiz yapımda duyduğumuz o klasik repliği söylüyor. Hepsi benim suçum. Hayır değil. Bunu birlikte atlatabiliriz. Hayır işte amına koyayım. Alay bunun suçu. Bu YouTuber ben istemiyorum tatil dediğinde diretmeseydi böyle bir şey olmayacaktı. Bu kızımız biri doğruluk deyince öteki cesaret demek zorunda olduğundan kafa bir milyon çatıda yürüme görevini tamamlamaya çalışırken
Aa, biri doğruluk deyince öbürü cesaret demek zorunda mı?
Ha, sırası var evet.
Aa.
bizim dingiller bunu kurtarmak için bütün mahalleyi ayağa kaldırıyorlar. Bağırıyorlar, kapı kırıyorlar. Bir Allah'ın kulu da çıkıp bunlara lan ne yapıyorsunuz amına koyayım demiyor ya lan. <laughs> Tur dönüp sıra bizim Meryem'e gelince doğruluk demesi gerekirken yine cesaret diyor. Neden? Söyleyemeyeceğim bir doğru var. Allah Allah ne ki? Kanalıma her ay düzenli bot atıyorum. E söyledin ama. Şimdi bizim Meryem cesaret dedi ya. Görevde Lucas'la seksmek çıkıyor. Lucas bunun manitası ama tabi bizim Lucas amansız bir kazanova amına koyayım. Git onunla fuck, tamam mı? Ben bir şey demiyorum. Aşkım saçmalama, sikmeyeyim de ölsün mü yani kız?
<laughs>
<laughs> On numara.
Koptum amına koyayım.
Zoraki değil, bayağı güzelinden ön sevişmeli bir seks yiyorlar. Hatta mevzu
Aga bizi bana götürme ya. Bir dakika.
Yok yok.
Ha.
Filmde de filmde de yok.
Allah'ım ne güzel de bir oyuna kadar geliyor. Tabi olay Amerika'da geçtiği için çözüm üç kulfu bir elham değil, bir rahibenin küçük kasesine adak koyup kiliseye götürmeleri gerekiyor.
Heh, bu.
Bir
Rahibenin küçük kasesine adak koyup kiliseye.
iblis varmış, o yapıyormuş bunların hepsini.
Adak değil.
İblis Amerikalı olunca tabi
Amına koyayım az önce de babam odaya girince Efe Uygaç'ın yayını gibi oldu bir anda.
doğruluk mu cesaret mi oynatıyor? Bizde olsa bir kıza aşık olur, sonra bütün köyü çarpar amına koyup. Bunlar olayı sonlandırana kadar koca arkadaş grubundan topu topu üç kişi kalıyorlar. Özet olarak bu üçü birbirinin her yerini ezbere biliyor. Bence ondan hayatta kaldılar. Ulan o kadar arkadaşlarınız öldü. İnsan birinin cenazesine gider be. Bencil pislikler. Sonuç olarak kilisede olayı durduramayınca bizim YouTuber kendi sırası esnasında ne yapıyor dersiniz? Şimdi en başında buna kevaşe dedim mi? Dedim.
Bak şimdi ne yapıyor. Kendi YouTube kanalında canlı yayın açıp milyonlarca kişiye
Hı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir oyun oynayacağız. Böyle şişesiz falan. Muhtemelen bana sıra gelene kadar yetmiş yaşıma gelmiş olurum. Şimdi söyleyin. Doğruluk mu cesaret mi? Hadi bakayım. Heh.
Oha!
Ya gördün mü?
Oha, bütün dünyayı ortak etti.
Aynen
Çok güzel
Senin ben ananı
öyle.
oldu.
avradını.
Kısacası gittim bir
Chat. Doğruluk mu <laughs> cesaret mi?
tatile. Tek amacım eğlenmekti. Çevirmeden oynadım. Doğruluk mu cesaret mi? Yapamayınca görevi. Ölüyoruz madem. Ben göte geleceğime siz gelin. Oynasana lan Adem temalı bu yapım bizim için. Film.
Evet, ilk kadın beğendiği filme beşte beşte sıfır e, sonuçla <laughs> film geldi arkadaşlar.
Ay güzeldi ama. Ama güzeldi yani.
Çevirdin şişe durmadı hala. Kimseye.
Abone olmayıp izleyenleri yürüyorum. Ayıp, ben seni yolda gördüm de çay ısmarlamıyor muyum? Fotoğraf çektirelim abi dediğinde reddediyor muyum? Abi sevgilimden ayrıldım dediğinde teselli etmemezlik ediyor muyum? De haydi abone ol o zaman. Evet arkadaşlar, bu kanala da yani abone olursun bu.